İçi dışından yorgun olanlara değmeyin. Ve ben bazı insanları asla affetmeyeceğim. Dünyadaki en güçlü insanlar kimlerdir diye sorsalar kendi başının çaresine bakmayı öğrenmiş kadınlardır derdim. Tek pişmanlığım Kelimelerimi bile hak etmeyen insanlara saatlerce cümleler kurmaktı. Sınanmadığınız acılar üzerine yorum yapmayın. Allah deve sus, başka hiçbir şey söylemeye değmez. Bazen insanın anlatacak çok şeyi vardır içinde ama konuşacak kimsesi yoktur. Merhem değilseniz insanların yaralarından uzak durun. Güven verip yarı yolda bıraktığınız insanın gönül sadakasını ödeyemezsiniz. Bir gün gittiğimde, geride hiçbir izimin kalmasını istemeyecek kadar kırgın ayrılacağım dünyada. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hayat bana engel koyma, o engelleri aşarım, seni de paşa paşa yaşarım. Öyle yoruluyorum ki bazen hayattan kapayınca gözlerimi bir daha açasım gelmiyor. Susuysam Rabbime bırakmışımdır. Neden aklımızdakiler yanımızda değil? Ben Allah'tan hayırlısını hep susarak istedim. Hayat buymuş meğer, dün kahrını çektiklerimiz, bugün hatırımızı bile sormuyor. Herkes bir yerlere gitti, söylesene yorgunluğum biz nereye gidelim? İnsan kime kırılır dost dediğine, insan kime daralır can bildiğine, ben sana kırgın ve dargınsam eğer, suç sende değil seni candan öte dost bilen bende. Her insan hata yapar ama sen yanlış yaptın. Sevenin canı yanıyor, sevilenin umurunda değil. Herkesi senin gibi zannettim Affet beni kalbim Tüm suçlu benim Bir kadın yorulduğu için değil Kırıldığı için susar Üzmeyin beni Vallahi halim kalmadı Sana verdiğim değeri Kimseye vermedim ben. Bazen soruyorum kendime. Bunları mu hak ettim diye. Aşk yalan olsaydı, çekilen acılar bu kadar derinden hissedilmezdi. Kimin canını en derinden yakıyorsanız, o denli canınız yansın. Hiç mi demedin içinden, ona da yazık diye. Bir kez olsun yüzüme gül be kaderim, ben o kadar kötü biri değilim. söylemek istediklerin varken susmayı tercih edersen vicdanını yaralarsın bu da bedeninde ruhunda kapanmayacak kadar büyük yaralar açar beni ya güldür ya öldür ama yaralı bırakma bıktım sebepsiz yere kalbimi kıranlardan içindeki yaşama sevincimi öldürenlerden birinin ben yanındayım demesine çok ihtiyacım var. Bana yaşattığınız her türlü duyguyu zamanı geldiğinde size iade edeceğim rahat olun. Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Küskünlüğüm hayata değil içimdeki beş para etmez insanlara. Kendini kimler için paralıyorsan bil ki en çok da onlara yaranamıyoruz. Sizin hasta olduklarınızı biz tavır çektik. Tanıştığıma pişman olduğum insanlar var. Kötü günümde yanımda olmayanlar, iyi günümde hiç yanımda olmasınlar. Ben artık birine sarıldığımda huzur bulmak istiyorum. Güvenebileceğim tek bir insan olsa tüm dünyayı karşıma alabilirdim. Siz mükemmel olun, ben sadece mutlu olmak istiyorum. Bir insan birisini seviyorsa olduğu gibi sever, olmasını istediği gibi değil. Beni yüzen herkesle arama mesafe koydu. Biz insanları üzmemek için uğraşırken onlar bizi kırıp geçiyor. Anladım ki senin sevdiğine değil seni sevene değer vereceksin. Hayatım gerçek yüzünü görmediğim sahte insanlarla dolu. Dost herkes çekip gittiğinde çıkıp gelendir. Kaderimdin hayal oldun şimdi. Bazı yaraların üzerine gece bile örtemez. Olmuyor değil mi? Size acı veren hiçbir şeyi bir kenara bırakamıyorsunuz. Eskiler özlenir ama asla tekrar yaşanmaz. Sen kime kırıldıysan hepsini benden çıkar. Hayattan o kadar çok şey öğrendim ki bir tek insanları kullanmayı öğrenemedim. Kusurumu hoş gör. Gelme üstüme hayat. Taşıyamayacak kadar çok ağırsın. Hala acıyor kırılan yerleri kalbimin. Bil ki hiçbir şey yolunda gitmedi ama Hiçbir şey de beni yolumdan etmedi. Ne kadar acımasızsın hayat. Bugün yanımızda olanları yarın alacak kadar acımasızsın. Benim de güvendiklerim, değer verdiklerim vardı. Ama arkamı döndüğümde kimseleri göremedim. Bana bir şey olursa hayallerim sana emanet. Sen de yaradana. Unutmayacağım sana en çok ihtiyacım olduğun anda beni görmezden gelişini geçmiş iyi bir şey olsaydı geçmezdi kırdığım canların kırıklarını toplamadan uyuma vicdan en çok gece dile gelir derin yaralar alan insanın canını sıyrıklar acıtmaz. Korkma ben yanındayım diyen biri olmalı hayatınızda. Her şeyin farkındayım ama keşke olmasın. Unutulmayacak kırgınlıklar biriktirdim. Güvenmiyorum iyi niyetiniz bile kötü. Ve dedim ki sen git sahibin gelsin. Onca şeyden sonra ne kaldı ki elimizde sen hayal oldun ben kırıklı. Hüzünlü gönlün hikayesi kısa olur ne oldu derler hiç dersin biter. Anlatmak isteyip de susdum. çok konu var. ayağa kalkacak kadar cesur olduktan sonra yere düşmekten korkma. Ölenlerin bir daha geri gelmeyeceğini anladığımız anda artık her şeyin çok geç olduğunu göreceksin. Yoruldum anlamaya çalışmaktan, anlaşılmaya çalışmaktan, anlayamamaktan, anlaşılamamaktan. Neden aklımızdakiler yanımızda değil? Bizim kimseye gönül borcumuz yok. Yaşadığımız her mutluluğun bedelini fazlasıyla ödedik. Değer verdiğin insan senin değerini bilmiyorsa bırak kendi değeriyle kalsın. Helal etmiyorum sana senin için uykusuz kaldığım geceleri. Ayrılmak kolay sevmekte ama sürdürmek zordur onu herkes beceremiyor. Hayatta her şey sırayla, önce gözyaşlarını silersin, sonra da buna nedeni olanları. Biz kırmaya korkarken onlar bizi paramparça etti. Son sözü Allah söyleyecek. Beni kötü hatırlayın, sakıncası yok. Çünkü iyi biri olduğumda hep zarar verdiniz. İçinize dert olsun o sebepsiz yere kırdığınız kalpler. Ben Ömer Hançeri. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve paylaşımda bulunmayı unutmayın saygılarımla.